Ben de seni bekliyordum Seyithan.
Senin beklemen hayır değildir Haydar Efendi.
Ben efendi değilim, beyim, beyoğluyum, Haydar beyim.
Ben ne beyim, ne beyoğluyum, lakin Seyit Hanım.
Seni bildiğimiz içindir ki ayağınla bize gelin gelen kızı kendimize avrat etmemişiz.
İnsan kendi kurduyla yaşar Haydar Efendi.
Ben beyim.
Esahtan bey olsaydın, beyoğlu olsaydın gönlü başkasında bir kıza talip olmazdın, çekilirdin aradan.
Çekileceğim. Yalnız bir şartım var. Seninle yarışacağız, Keje için. Her kim daha yiğitse Keje onun olacak.
Gece nerede?
Emin bir yerdedir. Dalda bir kuş var Seyithan, görür müsün?
Görürüm.
O kuşu iki gözünün arasından vurursan...
O küçük bir serçedir, bense bir Seyit Hanım.
Sen çok adamın canına kıymışsın, bir serçeye mi acırsın?
Bir adam ki benim canıma kastı vardır, bir adam ki benim ekmeğimde gözü vardır.